Bugün ızgara lezzetinde tavada tavuk but yapıyoruz. Öncelikle 1 kilo kemiksiz tavuk budu alıyoruz. Şimdi de marine sosumuzu hazırlayalım. Bir kaseye yoğurt, sarımsak, köri, karabiber, kimyon, pul biber, kekik ve sıvı yağ koyuyoruz. Güzelce karıştıralım. Tavuklarımızı bu sosa iyice bulayalım. Sosun her yerine ulaştığından emin olalım. Sonra kabımızı streç filmle kapatıp buzdolabında en az 2 saat dinlendirelim. Hatta mümkünse bir gece bekletmek tadını daha da güzelleştirecektir. Dinlenen tavuklarımızı artık pişirebiliriz. Tavayı ocağa alıp yüksek ateşte ısıtalım. Tavuklarımızı tavaya yerleştirelim ve altın rengi bir kabuk oluşana kadar pişirelim. Sonra altını kısığa alıp tavuklar tamamen pişene kadar, ortalama 15-20 dakika daha pişirmeye devam edelim. İşte bu kadar. İzgara tadında tavuk butlarımız hazır. Daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.